Engin Gayrimenkul olarak farkımız çok açık. Biz sadece arsa satmıyoruz. Sattığımız arsalar üzerine kentler inşa ediyoruz. Biga Engin Kent, Didim Engin Kent ve şimdi ise Tekirdağ Çorlu Yenice Engin Kent'i sizlere gururla sunuyoruz. Hem şehrin merkezinde olmak, hem huzurlu bir yaşam, apartman yaşantısından uzak, ayağınızın toprağa değeceği, koronavirüsü salgınını minimuma indiren, müstakil, bahçeli bir yaşam herkesin hayali. Engin Gayrimenkul, Engin Kent Çorlu Yenice Villaları, Tekirdağ Çorlu Yenice'nin kalbinde. Engin Kent Çorlu Yenice Villalarını şimdi büyük bir mutlulukla size sunuyoruz. İstanbul Engin Plaza'ya altmış beş kilometre mesafede deniz manzaralı. E beş karayoluna dört yüz metre mesafesi, elektrik, su, doğalgaz ve tüm altyapıları tamamlanmış. Yaz kış oturabileceğiniz muhteşem, rahat, modern, bahçeli, anahtar teslimi son dört villayı sizlere sunuyoruz. Hayallerini erteleme Yıldız N T V izleyenleri. Bilgi ve görmek için sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört, WhatsApp sıfır beş yüz otuz üç yedi yüz on dört on dört. İstanbul'dan dilediğinizde sadece kırk beş dakikada ulaşım sağlayabileceğiniz, kışı yazı orada geçirebileceğiniz veyahut da günübirlik gidebileceğiniz yüz elli iki metrekare, dört oda, bir banyo, bir ve ce, balkon ve terası, bahçesiyle tam da hayal ettiğiniz gibi. Bırakın şu ekranda gördüğünüz evde yaşayın. Tertemiz hava, deniz manzarası, sizin çocuklarınızın ayağının toprağa değebileceği işte bu harika villalar sadece ve sadece dört yüz doksan bin T L ve banka kredisiz sıfır faizle tam otuz altı ay taksitle. Son dört villa sahiplerini bekliyor. Hemen arayın sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört, WhatsApp sıfır beş yüz otuz üç yedi yüz on dört on dört. Bir daha gelemeyecek Engin Kent Çorlu Yenice villaları otuz altı ay banka kredisiz taksit fiyat avantajını kaçırmayın. Engin Kent Çorlu villaları bir Engin Gayrimenkul projesidir.